Evet arkadaşlar, şu anda göle yaklaşıyoruz. Ondan sonra testere balığı var. Bakalım akşama doğru atçık yapacağız. Bakalım şansımıza ne gelir. Gördüğünüz göl. Bu gölde şimdi bugün atçık yapacağım. Birkaç sahte denemesi yapacağım. Ee, bu gölde yayın, ondan sonra testere, sazan olduğunu söylüyorlar. Özellikle yayınlar bayağı büyük. Bakalım kısmet. Herkese rast gelsin. Kolay gelsin beyler. Buraya geleceğimi.
Hepimiz gözleri kaybetmişiz. Ali dede iyi görüyor da.
<laughs>
En iyisini burada Ali Baba görüyor.
Şimdi şuraya bakalım.
Sen neyle ne yapacaksın?
Yani çek. Sahtelerle deneyeceğim ya.
He.
Kamışım çünkü şey.
Yemin atmaz mı?
Ya almadık fazla sahte. Seydim. Göle geleceğim planı yapmadım biliyor musun seni?
Orada vardır ama hepsi şey de var.
Alabalığı planından geri döndüm.
Mısır da atarsın.
Deneriz, mısır da atarız ya.
Sahte mısır var.
Önce bir sahte şey yapayım ben.
Bakalım.
Jik atayım belki. Yayın mayın gelir. Rast gelsin. Var mı bir şeyler?
Daha saatine, saatine mi var acaba daha?
Saatine olabilir de. Bu saatlerde başlar vurmaya. Tam saati.
Çok oldu biliyor musun Ankara'da balıkçılar?
Buranın,
Nasıl dedi korkmaz lan siktir.
buranın her balığı lezzetli olur. Yemin ediyorum. Yayın nereden şey yaptınız?
Ama şey
Bak evet. Kaşığa mı vurdu şey? Sahteye mi vurdu?
Silikon işte.
Silikon değil mi? Vay be. Testere ya bu.
Kuvvetli zaten, yoksa sazan olsa o kadar zıplayamaz.
Bak senin takımlar güzel. Şu papır var ya. Şu papırı denesene buna şey şey güzel vurur ona.
Atmaya başlıyorsan başla.
Yayın ha?
Ya kısa bir zaman var bak. Güneş battıktan sonra
Vurmaz. Ya ben de sahte mahte almadık.
Sen ne yapıyorsun oltaya? Ha, üçlü ufak olta.
Şeyde. Ben buraya geleceğimi bilsem ne sahteler vardı bende.
Sahte balık.
Yayına mayına var ya.
He.
Bunlar hafif geliyor.
Kamufle.
Uzağa gitmiyor. Bu alabalık kalmış.
Hmm. Hassas kalmış.
<clears throat> Çok hassas. Bir de meps atalım. Sazan buna vurur. Meps'e.
yakaladım ve kaçırdım.
Vallahi.
Vallahi.
Büyük müydü?
Sağlam oldu.
Silikon mu kullanıyor? Aha aldım. Oho. Gel oğlum. Gel. <laughs>
Yok ya, yakaladım önce balık başladı.
He, evet. Alabalık mepsine vurdu biliyorsun. <laughs> Yok ben malzeme hiç almadım yanıma. <laughs> Vallahi bu. He? Testere testere. Var mı kap?
E, Erol, onu...
Öyle bir yutmuş ki. Gırtlağına kadar. Oh.
Nasıl geldi o mepse ya?
Ya gelir. Bu mepse gelmeyen balık yok. Var mı kap?
Ne o kullandığın şey?
Testere. Meps meps. Alabalık meps.
Oh. Ha. Ulan bende vardı bundan ha. Almadım.
Var mı kap? Var mı?
Dur. Bu arıyor.
Tamam atıyorum buraya.
Ya kızıl kanat değil mi?
Testere.
Ha, testere mi?
Onun büyükleri var değil mi bu testerenin?
Ha? O, o, o keyifli olur ha. Çok güzel aksiyon yapıyor. Uzağa gitmiyor ya. Ağır değil şey. Hafif. Evet. Geldi mi? Vay vay vay. Ha. Süper.